Gelelim sevdaya.
Ay ben sabah, bak şimdi her köy kahramanı yokken sessiz ve huzurludur.
Ha. Hmm.
Şimdi ilişkinin içinde olmadığımda ben bir şey kesiliyorum böyle, her şeyi bilen, ahkam kesen, kız arkadaşlarına akıl veren, ya yapma işte öyle iletişim olmaz bilmem ne diyen.
Ahkam kesip tabii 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 tabii.
Ne zaman ki köyüme bir yabancı geliyor, benim Şirinler Köyü bir cehenneme dönüşüyor zihinsel olarak. Ve o kestiğim bütün ahkamları ben tek tek arkadaşlarımın kapısını çalarak ya zaman <laughs> bana bir hatırlatır mısın ne demiştim diyorum.
Ben sana dedim. <laughs>
Onun için hani aşk ve sevda konusunda gerçekten bence ben köyde kimse yokken çok akıllı bir insanım. Köye bir yabancı geldiği zaman hani gerçekten bir cahil bir insanım yani.
Ama hayatım zaten aşk aklın gitmesi olayı değil mi o bir dönem yani kendine yani gidiyor, yapabilecek bir şey yok. Bambaşka bir enerji alanına giriyorsun, bambaşka bir şey orada da bir keşiftesin sonuçta.
İletişemiyorum. <laughs> Yani ben de işte köye yabancı gelince bir iletişimimde bir şey, devreler karışıyor bence.
Nasıl yani? Senin gibi kadında.
Evet, ben de ona şaşırıyorum Sabah. Kendime çok şaşırıyorum.
Bu yurt dışında da böyle mi oluyordu, bir tek burada mı?
Ya bence bu böyle şey, <clears throat> benim hayatımda hep terapistler de oldu. Psikoterapi eğitimi de aldım. Ben sertifikalı yoga eğitmeniyim. Sertifikalı meditasyon eğitmeniyim. Amerika'da bunun eğitimlerini verdim.
Burada niye vermiyorsun?
Onu bir şekilde kendi iyileştirici sanatı bir şekilde o bahsettiğim projenin içerisine koyacağız.
Ha. Ha, okey, okey.
Çok teşekkür ederim. Bence şu an benim kendime eğitme zamanım yani o konuda. Çünkü hani aşk ve sevda bendeki karşılığı çok başka. Aşk bir hal ve geçici bir hal. Bir şey yaratırken de o aşk ve o yüksek duyguyu yaşıyorum ben. Bir eser yaratırken, bir karakter yaratırken böyle endorfin almış gibi uçabiliyorum.
Tabii.
Sevda bir söz, bir bağlılık. Sevdanın böyle bir duruşu var, böyle bir ahlaki bir etik duruşu var. Yani sevdalanmak bana daha kıymetli geliyor ya.
Peki hayır, ben şeyi merak ettim. Nasıl bir Fadi'ye dönüşüyorsun? Öyle bir söyledin ki sanki böyle hani ağzın dilin tutuluyor <laughs> gibi bir...
Yok şey gibi sanki böyle bir roller coaster'a binmiş gibi oluyorum. Gayet güzel iletişiyorum. İletişimim geri gidiyor. Sertleşiyorum. Kendi içimde öfkeler yaşıyorum. Kendimi izliyorum. Diyorum ki ne yapıyorum ben şu anda yani? İçimdeki o...
Ama sana bu duyguyu uyandırabilen birisinin olması da güzel ya, yani o duyguyu yaşamak da güzel bir şey. Yani çok tek düze, yani sen zaten tek düze bir kadın değilsin ki böyle çok tek düze yaşayasın.
Zaten hani öyle aşık olup yükselen birisi değilim. Çok da onun peşinde değilim ben. Sevdanın peşindeyim. Hani güzel bir sohbetin, ilişkinin peşindeyim ama kendimden rahatsız oluyorum.
Bir o hoşlanma kısmı girdiği zaman bendeki o kimyasalın değişmesi beni çok rahatsız ediyor. Maymun beyni gibi beyin zıplamaya başlıyor böyle kodlar.
Çok mu fazla anlam yüklüyorsun acaba?
<clears throat> Evet, çok irdeliyorum. Çok irdeliyorum.
Hayatım yaşa gitsin seni yani her şeyi
Yok öyle bir şey bende işte. Öyle bir şey yok.
ha, güzel bir şekilde yani tatlı bir alışveriş birbiriniz arasında bir komünikasyon, bir sevda.
Tabii o ama çok bir irdele, herhalde o karakter çözümlemekten bir mesleki deformasyon. Yani bir karakteri ele aldığımızda biz her yönünü inceliyoruz ya.
Ha.
Bu cümleyi neden etmiş böyle, neden yapmış falan filan. Ben de sanki böyle çıkacağım da karşımdaki insanı oynayacakmışım gibi. Oradan onu dedi. Demek ki böyle bir şey olabilir. Buradan bunu dedi. Demek ki böyle bir şey.
Acaba şey mi yapsan, sevdiğin bir filmi oynuyormuşsun gibi hani o karakteri. <laughs>
Ya Çin draması izliyorum bu yüzden. Ben Çin dramasına vurdum kendimi. Çünkü Çin dramalarındaki iletişim o kadar güzel ki. O kadar güzel ki.
Hiç bilmiyorum nasıl?
Mesela Çin dramasında senin diyelim bir erkek arkadaşın var Sabahçım.
Evet.
Düksu, ben büyük aşığıyım karakterin, oyuncunun değil, dramadaki karakterin. Adam nasıl biliyor musun? Sürekli mesela senin hayatına dair bir güzellik yapacaksa hiç göstermeden yapıp kayboluyor. İlgisini bağırmadan gösteriyor. Düksu ihtiyacın olduğunda balkonda üzgünsün mesela, pıt balkondan iniveriyor, beliriyor, uçarak geliyor. Ama fantastik bir uçma değil, yer çekimine meydan okuyarak geliyor filan. Çok mu şiir?
Yani şimdi bir anda ortadan yok olsa ghostladı dersin falan filan. Şimdi seninki de <clears throat> çok uç noktadasın hayatım.
<laughs> Benim skala çok yüksek, Çin draması. <laughs> Ben Çin dramalarındaki karakterlerde geziyorum.
Sen Çin'e gittin mi hiç? Oraya mı gitsen acaba?
Hiç gitmedim. İstiyorum, Çince eğitimine başlayacağım.
Şaka diyorsun.
Evet ama şey için yani İngilizcem çok iyi, ana dil gibi.
Kaç lisan biliyorsun? Herhalde.
İşte Türkçe, obvious. <laughs> İtalyanca, Almanca, azıcık Bulgarca, İspanyolca öğrenmeye gittim 2 sene evvel. Katalanca öğrenip gelmişim. <laughs> Yanlış yere gitmişim çünkü.
Ya çok komiksin.
Şimdi Çince istiyorum.
Demek ki yatkınlığın da var ve öğrenebil çok zor çünkü.
Yatkınlığım var. Bir de Alzheimer ve benzeri unutkanlık hastalıklarına karşı en iyi şey yeni bir dil öğrenmekmiş. Ben zaten çok seviyorum yeni bir dil öğrenmeyi. Yeni bir kültür öğreniyorsun. Yeni bir Fadik keşfediyorum her dilde. Mesela içimdeki Çinli çok hoşmuş. Oradan yürüsem çok mutlu olacağım.